on ikinci bölümle devam ediyoruz. Artık bu son bölümümüz, eğitimimizin sonundayız. Bu bölümde arkadaşlar JSON Placeholder web sitesindeki endpointleri kullanarak işlemler yapacağız. Ee, öncelikle linq senaryo sorguları yapacağız. Yani kullanıcı analizi, işte post yorum ilişkisi, albüm fotoğraf analizi, to do analizi, coğrafi analizi gibi bazı böyle senaryolarla birlikte kullanımlarını göreceğiz linq tarafının. Sonrasında da e, linq'nun yardımcı sorgular oluşturma şeklinde daha böyle basite indirgenmiş ve farklı metotları da görebileceğimiz, tabii ki öğrendiğimiz metotları görebileceğimiz e, örnekler, kısa uygulamalar da yapmak istiyorum. Yani bunları buraya not aldım. JSON Placeholder sitesine gidip bir endpointlerimize bakalım. Gördüğünüz üzere JSON Placeholder sitesindeyiz. Buradaki resources kısmında toplam iki, dört, altı tane endpoint'imiz var. Postlarda yüz tane post, yorumlarda beş yüz tane, albümlerde yüz, fotoğraflarda beş bin, to do'larda iki yüz ve user bazında baktığımız zaman da on user'ımız var. Şimdi e, burada yapacağımız işlemler bu endpointlerdeki tüm verileri almak. Normalde şunu da yapabiliyorsunuz. İşte postlardan birincisini git getir. İşte postlardan birincisinin yorumlarını getir gibi endpointlerde var. Biz bütün veriyi çekeceğiz. Onun üstünde işlemler yapacağız. Diğer tarafla bir işimiz yok. Şöyle göstermek istiyorum. Mesela postlar kısmında, hatta sondan da başlayabiliriz. İlk user'ı açtığım için bu sona kaymış. User'ın içerisinde işte I D, name, username, email, adres, telefon, web sitesi, company gibi işte bilgileri var. Daha sonra to do'lar kısmında user'la ilişkilendirilmiş olduğu için user I D, I D, title, tamamlanma durumu var. Fotoğraflar kısmında da bir albümle bağlı olacağı için albüm I D'si var, I D'si var, title'ı, U R L'i ve thumbnail'ı var. Albümler kısmında da albüm bir user'la bağlı olacak. E, zaten albümün bağlı olduğu bir başka şey de fotoğraflar olduğu için de aslında albümlerden fotoğraflara erişebileceğim. Burada da user I D, I D ve title bilgilerim var. Yorumlar kısmında da bu yorum kısmı da post I D'ye bağlı. E, post da haliyle user'a bağlı olacaktır. Post I D, I D, name, email, body. User I D kısmına bakıyoruz gördüğünüz gibi burada. Niye? Çünkü postlar sayfasında da user'la ilişkilendirilmeli ki o posta gelen yorumları da burada görüntüleyebileyim. Toplam dediğim gibi altı tane endpoint var. Bunları Visual Studio tarafında ben hazırladım. Verilerini çekip test ettim. Uygulama kısmına hızlıca geçebilmek adına. Visual Studio tarafında dediğim gibi hazırladım demiştim. Burada e, modele bakacak olursak eğer postlar için, işte yorumlar için, albüm için o daha demin göstermiş olduğum linklerdeki, endpointlerdeki model yapısını birebir karşılayacak şekilde karşılıklarını burada D T O olarak oluşturmuş oldum. Yani modellerini oluşturdum. Ayrı ayrı oluşturmaya gerek yok. Zaten ana konumuz bizim linq. Bunları ayrı dosya yapıp model klasörün içine alma gibi şeylere tabii ki girmeyeceğiz. Aynı şekilde e, asenkron bir işlem yapıp da bunları task when all vesaire deyip de paralel istek gönderip de o gibi şeylere de girmeyeceğiz. Basit bir H T T P client üstünden e, get data e, temel metodumuz var. Burada ilgili endpoint'i yazdığınız zaman ana zaten e, bizim U R L'imiz belli. Endpoint'e gidip verileri deserialize edip aslında D T O ile eşleştirecektir ve bize list T tipinde, artık dışarıdan gelen T tipi neyse burada user olacaktır, post olacaktır, yorum ve to do'lar olacaktır.
E, bu şekilde değerleri karşılamış olacak. Main kısmına baktığımız zaman, buradaki programın main kısmına, metoduna baktığımız zaman user'ları, post'u, gördüğünüz gibi burada T-entity olarak adlandırmış olduğumuz modelleri görebiliyorsunuz. Bunları çekip bunların içerisine aktaracak. Tabii şunlar eksik olmuş. Hemen şunları da sizlerle birlikte tamamlayalım. Post, e, yorum, to do, albüm eksik burada. Daha sonra list to do dedikten sonra da to do'su burada verebiliriz. Gerçi to do'su yazmışız. Ne eksik? Fotoğraflar mı eksik? Photos yaptığımız zaman burası tamamlanacaktır. Ee, aynı durum şurada da geçerli. Onu da hızlıca yapalım. Tamam. Eksiğimiz kalmadı. Şimdi buradaki e, Run Basic Examples ve Additional Link Example, linq Examples dediğimiz kısım iki parçada size anlatacağım yapıya karşılık geliyor. Sunuda da söylediğim gibi önce bir senaryo bazlı gideceğiz. Sonra da kısa örneklerin olduğu uygulamalar üzerinden gideceğiz. Burada benden tabii ki şeyleri bekliyor. Onları da hemen verelim. To do'nun yanında albümler gidecek. Onun yanında da fotoğraflar gidecek. Aynı durum burada da başımıza geleceği için şunları ekleyebiliriz şimdiden. Tamam. Yani şu an ilk olarak bu metodum çalışacak. Diğeri zaten açıklama satırı. Şöyle bir e, soru sorabiliriz. Şimdi kullanıcı analizleri başlığı altında düşünürsek eğer bunu şöyle yapacağım. Sorumuz şu. En çok post atan üç kullanıcı diye bir sorumuz olsun. Şimdi bunu alabilmek için bizim neye ihtiyacımız var? Postları alacağız. User ile ilişkilendireceğiz. Daha sonra bunu kullanıcının adına göre, name'ine göre tabii ki gruplayıp select işlemiyle birlikte çekeceğiz. Kaç tane atıldığı da önemli olduğu için bunun post count'unu falan bulmamız gerekecek. Bunu en son olarak da en çok istediği için de sıralama işlemine tabi tutabiliriz. Bu gibi metotların birden fazla, tabii ki soruların daha doğrusu birden fazla çözümü var. Ben ilk aklıma geleni yapacağım. Optimizasyon konusuyla alakalı gerekli konuşmayı zaten bir önceki videoda yapmıştık. Orada siz bunları daha iyi optimize edebilirsiniz. Hatta o tarafları kasten çok fazla düşünmeyeceğim ki açık bulursanız da bunu aslında böyle daha iyi yapabiliriz gibi kendinize de not almış olabilirsiniz ya da daha nasıl iyi optimize ederim düşünüp ona göre işlem yapıp benchmark testine sokabilirsiniz. Bunun da bilgisini vermiş olalım. Şimdi top posters şeklinde en çok işte post atanları alacağımızı düşünürsek eğer user'ın üstünde, hatta şöyle users'ın diyecektik. Users'ın üstünden bir join işlemi yapmam lazım. Şöyle aşağıya devam edelim hatta. Peki bu join işlemi neye göre olacak? Postlarla ilişkilendirmem gerektiği için postlar için olacak tabii ki de. Aynı zamanda şurada joinleyeceğim e, referans noktam ne? I D'ler üzerinden gidecek. User'ın I D'si ile post'un I D'sini aslında, post'un user I D'sini aslında eşleştirmem gerekecektir. Post nokta user I D diyorum. User'ın I D'si ile post'un user I D'sini eşleştirdiğim zaman bunlar bana eşleşen verileri dönecektir. Tabi burada aslında dönmesini istediğim yapıyı da bildirmem gerekiyor. Örneğin user post şeklinde burada değerlerimi alacaksam eğer new objesiyle birlikte user'ın işte name'ini, Post'un I D'sini alabilirim. Buraya kadar problem yok. Devamında ne yapmam gerekiyor? Gruplamam lazım, değil mi? X nokta name diyorum. Name'e göre grupla. Çünkü yukarıda ben user'ın name'i ile post I D'yi döndüm. User'ın name'ine göre gruplayabilirim. User I D üstünden de gidilebilir. Ama ben username'in de tekil olduğunu düşünerek bu şekilde bir işlem yapacağım. Daha sonra select diyorum. Gruplanan veri olduğu için G gibi bir ifade kullanabiliriz. New user g nokta key. Yani gruplanan key'i al. Şimdi neye göre gruplandı? Name'e göre. O zaman user dediğim şey de username olmuş olacak haliyle. Daha sonra post count diye bir tane alanım olsun. G nokta count diyeceğim. Şimdi buradaki g nokta count'tan kastımız ne? Aslında value tarafı için kullandığımız kısım olmuş olacak. Key zaten user'ın adını karşılıyorsa eğer ikinci taraf value tarafı da bu postların kendisi olmuş olacak hali. Bunun count'unu aldığım zaman istediğime erişirim. Bunu ister tersten sıralayın. Yani order by descending yapıp işte x nokta post count'a göre tersten sıralayın. Yani en fazlaya sahip olan en tepede olacak mantıken şu an. Bunun da ilk üçünü al derseniz eğer şurada en çok post atan üç kullanıcıyı almış oluruz. Video uzun olacak. Bayağı örneğimiz var çünkü. Şöyle bunu aldık ama yazdırmadık. Console nokta writeLine ile birlikte posters diyecek. E, bu ne? Enumerable bir değer. Geriye user ve post count'u dönüyor. O zaman şöyle yapalım. For each diyelim arkadaşlar. Sub posters. Şuraya item diyebilirim. Daha sonra console nokta writeLine ile birlikte item'ı şöyle user dersek daha şöyle daha yapısı güzel bir şey yapalım. Şöyle sonuna getirdim şunu. Şimdi user buysa şöyle daha sonra user'ın da post count'unu alırsam eğer ben, tabii ki buradaki item'dı. Post count'u alıp buraya yazdırırsam post şeklinde de çıktıyı vermiş olurum. Şurayı da ayırt edebilmek adına console nokta writeLine'ı en çok post atan kullanıcılar olarak yazdırabiliriz. Bakalım çıktımız nasıl olacak. Gördüğünüz gibi bu üç isim en çok post atan kişiymiş. on tane postu varmış. Peki gerçekten böyle mi? Bunu bir teyit edelim. Yani hepsinin demek ki onar tane postu var. Postlara baktığım zaman yüz tane post var. E zaten on tane kullanıcı olduğuna göre on çarpı ondan yüz olacağına göre doğru. Bunu nasıl algılayabiliriz tabii ki? Şuradan user I D'si mesela bir olanları arat dediğim zaman user I D bir diye aratınca tabii şurada bir ve sıfır olarak algıladı arkadaşlar. Hemen yanına virgül koyalım. Bir an şaşırdım ben de. Normalde on tane olması lazım. yirmi tane gösterdi. Şöyle bir virgül dediğimiz zaman user bire ait on tane var. Yani hepsinin aslında onar tane post olduğunu görebiliyoruz. Kaldığımız yerden devam edelim. Bu soruyu cevapladığımızı düşünüyorum. Açıklama satırı yaptım. Post yorum ilişkisi diğer başlığımız olacak. Buradaki sorumuz da şu. Her post için Yorum sayısı. İsterseniz hatta şöyle de bir kısıt da koyabiliriz. En çok yorum alan beş post vesaire diyebiliriz. Burada yapacağımız şey ne peki? Postlarla birlikte yorumları aslında ilişkilendirmemiz lazım. Group join vesaire de yapabiliriz. Mesela şöyle yapabilirim. Post comments diyeceğim. Post dedikten sonra artık buradan sonrası group join olacak. Yorumlar kısmına geliyorum. Şöyle bir isim verebilirim. Daha sonra post post nokta I D ile comment tarafındaki, şöyle yazacak olursam eğer, post I D'yi eşleştirmesini beklerim. Eşleştirdiğinde bana şu şekilde dönsün. Obje olarak ele alabiliriz bunu. İsterseniz D T O vesaire yapıp da tabii ki bunları ele almak mümkün. Ama şu an için bunlara gerek yok. Şöyle new dedikten sonra yapacağım şey ne? Post title, post title olacak. Daha sonra da comment count, comment listin count'u olacaktır. Şöyle yapalım. Tamam, bir problem var mı? Yok. Bu işlemi yaptıktan sonra order by descending diyerek aslında yine bir ters sıralama yapıyorum. Neye göre? Comment count'a göre. En fazla olanlardan beş tanesini alacağım. Tekrar şöyle bir çalıştıracağım ama tabii öncesinde bunu yazdırmak lazım. Şu kısmı olduğu gibi alıp bunun altına ekleyeceğim. Açıklama satırından kurtaralım. En çok post alan demiştik. Şey, en çok yorum alan kullanıcılar değil tabii ki. Postlar olarak değiştiriyorum. Buraya da post comments yapacağım. Item kalabilir. Item'ın içinden neyi alacağım peki? Post title alabilirim. Comment count alabilirim. Çıktıya bakalım. En çok yorum alan postlar. Bu post isterseniz, yani bu title tabii ki de I D'sinden falan da gidebilirsiniz. Tamamen size kalmış. beş post, beş post. Hepsinden zaten beşer post var. Yine sayısal olarak bir değişiklik olmadığı için karşımıza böyle bir sonuç çıkmış oldu. Diğer bir senaryomuz ne peki? Bunu açıklama satırı yapıyorum. Diğer başlığımızda albüm fotoğraf analizi. Burada da kullanıcı başına fotoğraf sayısı diyeceğim. Bir kullanıcının kaç fotoğrafı var? Aslında muhtemelen bunlarda da eşittir. Ee, kullandığımız veri kaynağı itibariyle, ancak yapmakta fayda var. User photos diyeceğiz. Users bir join işleminden geçirmek lazım. Neyle peki bunu joinlemem lazım? Albümlerle joinleyeceğim tabii ki de. Albums şöyle aşağıya attım. User, user I D. Daha sonra albüm tarafında da albüm nokta user I D, oradaki eşleşmeyi de görmüştük zaten endpointlere bakarken. User albüm olarak alacağız buradan gelen veriyi. Yine bir obje ataması yaparak user name, hatta şöyle user nokta name albüm nokta I D diyebiliriz. Daha sonra ikinci bir join yapıyorum. Niye? Çünkü fotoğraflarla da ilişkilendireceğim. Kullanıcı başına fotoğraf sayısını alabilmem için albümlerin içinde aslında fotoğraflar var. Buradan ikinci join işlemimde de temp, temp I D diyelim. Photo diyebiliriz. Photo albüm I D. Yine eşleştirmeyi hangi alanlara yapacağını, hangi alanlara göre yapacağını söylemiş oldum. Daha sonra artık buraları zaten öğrendiniz. Photo dedikten sonra new Temp nokta name diyebilirim. Group by x x nokta name. Name'e göre grupluyorum. Buradaki name ne aslında? Username. Üste bunu zaten eşleştirmiş olduk biz. Select dedikten sonra da artık projection yapabilirim. Gruplanmış veri üzerinden diyorum ki yeni geriye dönecek objem benim user alanını içerecek. Bu user alanı gruplanmış key olabilir. Neden? Çünkü ben zaten gruplamayı neye göre yaptım? Username'e göre yapmış oldum. Photo count'u lazım bana. Bu fotoğrafların sayısı lazım. Photo count olarak bunu bildirebilirim. Burada da g nokta count dersem aslında gruplanmış verinin value'suna erişmiş olacağım. Daha sonra bunu tabii ki standart artık yazdırma işlemimizi şuradan alıp buraya da yazdırabilirim. Şuradan user photo'yu aldım. Buraya attım. Item dedik. Burada neyi göstereceğim ben? User'ı göstereceğim. Daha sonra photo count'u göstereceğim. Şurayı da fotoğraf diyebiliriz. Öncekine ne demiştik biz? Post demiştik. Tamam. Post burada ne? Yorum. Buraya aslında comment desek daha doğru olacakmış. Tamam. Çalıştıralım. Kullanıcı fotoğraf sayıları. Gördüğünüz gibi kullanıcıların her birinin zaten tahmin ettiğim gibi fotoğraf sayıları aynı olacaktı. on tane kullanıcı varsa her birine beş yüz fotoğraf atamışlar. Benim şurada ilk yaptığım join işleminde de aslında albümleri de eşleştirmiştim. Albüm değil de soru bana neyi söylüyordu? Yani ihtiyacım neydi? Kullanıcı başına fotoğraf sayısına erişmek. Aslında burada iç içe bir erişim yönteminde görmüş olduk. En kompleks senaryolardan biri de budur bu arada. Dördüncü senaryomuza geçelim. Dördüncü senaryoda to do analizi, tamamlanmamış görevlerin kullanıcı dağılımı. Yani completed alanımız vardı. Bunun false olanları bizim için önemli olacaktır. Tabii öncelikle ne yapmak lazım? Veriyi bir filtrelemek lazım. Yani to do'ları filtrelemek lazım. İşte performans kısmına bakın burada değineceğiz şimdi. Göreceğiz. Incomplete to-dos diyebiliriz. To-dos'un bir sorgudan geçiriyorum bakın şu an. Where. Çünkü benim için diğerlerine bakmamın bir gereği bile yok. Önemli olan benim için tamamlanmamış olanlar olduğu için t nokta completed dersem tamamlanmışları getirir. Değilini alırsam tamamlanmamışları getirir. Bunun üstünde artık bakın join yazıyorum. Bu kısım çok önemliydi. Yani joinleyip de where de yapabilirdim. Ama ben joinlemeden önce where yapıp filtreleyip onun üstüne yapıyorum. Users'ı alacağız. Yani referans noktamız bu. To do. Referans noktamız aslında to do'nun kendisi de eşleştireceğimiz tablo to, şey users. To do nokta user I D ile eşleştir. Neye eşleştir? User'daki I D'ye eşleştireceğiz tabii ki de. Burada geri döndüreceğimiz değer de şöyle to do ile user geleceğine göre new user nokta name to do nokta title olacaktır. Daha sonra bunları gruplayacağım. Neye göre gruplayacağım? E, user'a göre gruplamam lazım. Çünkü kullanıcı dağılımı demiş. Yani tamamlanmış görevlerin kullanıcı dağılımı demiş. O zaman x nokta name ile birlikte kullanıcıya göre gruplarım. Projection yaparak da şurada select ile birlikte aslında şöyle gruplanmış verinin üstünde new user g nokta key derim. Daha sonra task count derim. Burada da g nokta Count'u kullanabilirim. Tamam. Buraya kadar problem yok. Bundan sonra ne yapacağız? Yine standart yazdırma işlemimizi tabii ki burada gerçekleştirebiliriz. Tamamlanmamış görevler dedik. Şunun açıklama satırını kurtaralım. Daha sonra buraya ne yazmamız lazım? Incomplete todos dedik. Item burada. Burası zaten user olacak. Burada da task count olacak. Şurası task olabilir. Tamam. Başka da bir eksiğimiz yok gibi. Bir çalıştıralım. Tamamlanmamış görevlere baktığımız zaman dokuz tane varmış, on iki tane, on üç tane. Sonunda farklı sayıların olduğu bir örnek görmüş olduk. dokuz, on iki, on üç, on dört, sekiz, on dört, on bir, dokuz, on iki, sekiz şeklinde tamamlanmamış görevleri görebiliyoruz. Son olarak coğrafi analiz e, üzerine bir işlem yapacağız. Aslında buradaki coğrafi analizden kasıt adresle alakalı bir işlem. Sorumuz da şu: aynı şehirde yaşayan kullanıcı grupları. Aynı şehirde yaşayan kullanıcıları aslında verecek gibi düşünebilirsiniz. Gruplayacağımız şey bu. Öncelikle user by city. Çünkü dediğimiz gibi şehre göre gruplama yapacağız. Users dedim. Şöyle gruplayalım. Neye göre gruplayacağım? Şöyle u dedikten sonra u nokta adres nokta city dedim. Select ile birlikte hemen projection'ımı yapayım. New neyi alacağım? City g nokta key dedik. Users eşittir g nokta select ile birlikte şöyle u nokta name'i alabiliriz. Şimdi burada dikkat ederseniz iki tane iç içe projection yapmış oldum. Yani önce adrese göre bir gruplama yaptım. City'ye göre yaptım daha doğrusu. Şehre göre yaptım. Adresteki city kısmının boş olup olmaması konusuna bir bakmak istiyorum. Aklıma bir şey geldi. Ya burada herhangi bir boşluk yok city kısmında. Görüldüğü gibi hepsi dolu. Ama ona önlem açısından ve örnek olması açısından bir ekleme yapmak istiyorum arkadaşlar. Mesela boş olma ihtimalinin olduğu durumda ne yaparsınız? Önce bunu filtrelersiniz ya. Mesela user'ı şöyle yapıyorum. Ben gerekli değil gibi gözükse de ben bu alanın boş olmadığı durumlarda aslında o kişileri elemek istiyorum. Eğer boşsa neye göre filtreleyeceğim? Bu önemli bir kıstas. String ile birlikte tersini alacağım. Niye? Çünkü is null or empty'yi kullanacağım. Eğer u nokta adres city'si nullsa tabi e, adresin de null olma ihtimali olabilir. Biz nullable yapmamış olsak da e, D T O içerisinde aslında string alanlar olduğu için bunlara null ataması gerçekleşebilir. O yüzden nullable gibi, soru işareti gibi bir şey beklemenize gerek yok. Bunlara null atanma ihtimali var. Bu şekilde ne yaptık? O e, durumu kurtardık, elimine etmiş olduk. Şimdi şu kısma gelelim. Grupladıktan sonra city'ye göre diyorum ki ben e, city ile grup key'ini al. O zaten city'nin kendisi olacak. Grupladığım için city'ye göre. Bir de users demişim. Users'ta da neyi almam lazım? Burada bir çoklu aslında gruplama işlemi olduğu için Yani daha doğrusu bu siteye karşı gelecek çoklu bir işlem olduğu için select many vesaire de kullanmak mümkün olur. Ancak ben farklı bir gösterim yapmak istiyorum. Select many'yi daha önce kullandık çünkü. Select deyip burada u nokta name ile birlikte user'ların name'ini alacağım bu veri setine göre. Çünkü benim buradaki y parametrem, yani daha doğrusu gruplanmış value'm, bakın şuraya dikkat edin, user'ın kendisi. Yani user'ın tüm bilgilerine erişebilirim. Ama ben tüm bilgilerini almayacağım. Name'i benim için yeterlidir dedim ve users olarak buraya bunları aktarmış oldum. Hemen yazdıralım. Şehirlere göre kullanıcı dağılımı dedim. User da users desek daha mantıklı olur. Users by city dedik. Item burası grup olacak. Yani grup diyebiliriz. Şurada da city yazdırdım. Şimdi burada olacak şey ne? String join ile birlikte bu işlemi yapabilirim. Ya burası kafanızla karıştırmasın. Item olsun. Çok önemli değil. Join dedim. Şöyle virgülle ayracımı bildiriyorum. Grup users'ı alacağım buraya. Şu item'ı sildim şuradan. Buraya ne gelecek? Item nokta users gelecek. Buna göre virgülle ayırıp yan yana koyacak. Şunu kaldırabiliriz. Tamam, bir çalıştıralım. Burada gördüğünüz gibi aynı şehirden olan başka kullanıcı olmadığı için ne olmuş oldu? Aslında her şehre karşılık bir tane kullanıcı var. Eğer şu şehirden iki tane kişi olsaydı virgül koyup yanına ekleyecekti. Gruplama işlemi de teknik olarak baktığınız zaman başarılı bir işlem olmuş oldu. Örnek senaryolarımızı tamamladık. Videoda çok uzun oldu, farkındayım ama kesmeyeceğim. Tek videoda bitirmek istiyorum.